İyidir.
CHP'den Muğla Büyükşehir Belediye Başkanlığı için aday adayı olan Milas Belediye Başkanı Muhammet Tokat, Bodrum'da partililerle bir araya geldi. Muğla Büyükşehir Belediye Başkanlığı aday adayı olarak Milas'ta Barış Saylak'la rekabet etmekten kaçtığı iddialarına da yanıt veren Muhammet Tokat, "Milas'ta Barış Saylak'la yarışmaktan çekinecek, korkacak en son insan benim." dedi. CHP'nin ilçe binasında düzenlenen toplantının açılış konuşmasını yapan ilçe başkanı Tuna Işın, Muğla'nın çok geniş bir coğrafyası olduğuna dikkati çekerek şöyle konuştu.
Çıktığı bu yolda başarılı diyorum kendisine. Çünkü Muğla Cumhuriyet Halk Partisi örgütleri olarak Büyükşehir Yasası'na geçtiği zaman en çok itiraz eden Cumhuriyet Halk Partisi'ydi. Yüz ölçümü olarak çok yüksek bir alan. Fethiye'den, Seydikemer'den Turgut Reis'e geldiğiniz zaman 4,5 saatlik bir yol alıyor. Bu İç Anadolu'da, Karadeniz'de, Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da bu saat aralığında 3-4 şehir değiştiriyorsunuz. Ve yerleşim alanları çok yaygın bir şekilde olduğu için hem alt yapısında hem de üst yapısında hizmet alanı çok zor bir yer. Biz Büyükşehir'e aday olan belediye başkanı aday adaylarımıza şunu özellikle istiyoruz. İlçelerde ilçe belediyelerine yetki devri. Çünkü tek merkezden, iktidar da aynı şekilde tek merkezden Türkiye'yi yönetmeye çalışıyor. Büyükşehir belediyelerinde de tek merkezden ilçeleri yönetmeye çalıştığınız zaman yüz ölçümü de bu kadar geniş bir alanda hizmet alanında sıkıntılar, aksaklıklar yaşanıyor. Kendisi zaten bu işi yakından bilen bir belediye başkanı olduğu için Bodrum'u ve Bodrum yurttaşlarını daha yakından anlayacağını düşündüğüm için bunları söylüyorum kendisine. Gelen bütün Büyükşehir Belediye Başkanı aday adaylarını da aynılarını söyledik. Bu hassasiyetle yaklaşacağından eminiz. Başkanım hayırlı olsun yolunuz.
Sağ olun.
Milas'ta 3 dönem üst üste belediye başkanlığı yapan Muhammet Tokat ise şunları ifade etti.
Ben bütün konuşmalarda söylüyorum. Benden sonra gelecek belediye başkanı adaylarımızın Milas'ta işi kolay. Çünkü köylerde onlar için yapılacak, yani Milas Belediyesi'nin görev sınırı içerisinde yapılacak çok fazla bir iş kalmadı. Milas merkezde de altyapısından üst yapısına kadar, organize sanayi bölgesinden içme suyuna kadar, cemevinden sağlık evine kadar, spor salonundan aklınıza gelen bütün yatırımlara kadar birçok yatırımı tamamlamış durumdayız ve şu anda bir kısmı da tamamlanıyor. Şu anda doğalgaz vesilesiyle ciddi bir çalışma var. Gerçi sadece doğalgaz vesilesiyle değil. Milas'ta şu anda bir yandan doğalgaz çalışıyor, bir yandan internet çalışıyor, bir yandan telekom çalışıyor, elektrik idaresi çalışıyor ki elektrik idaresi tarihin en büyük bütçesini ayırdı Milas'a. Arkasından karayolları çalışıyor çevre yolunda. Muski çalışıyor, Büyükşehir çalışıyor, ilçe belediyesi çalışıyor. Milas şu anda şantiye gibi ve tarihinin en çok hizmet aldığı dönem. Ve bu hizmeti almanın yanında en büyük başarısı bu koordinasyonun sağlanmış olması. Bodrum bizim kardeş ilçemiz. Bu kardeşliğimizi yüreğimizden hissediyoruz. Ve bunu her dönemde sizlere de hissettirdiğimizi düşünüyoruz.
Meclis kararıyla da bunu tasdik etti.
Meclis kararıyla da bunu tasdikledik. Sanırım ilçeler arasında ayrım yapmak istemiyorum. Bir adaletsizlik fikri oluşmasını istemiyorum ama bizim Büyükşehir Belediye Başkanı olmamızdan en yarar görecek, bundan en karlı çıkacak ilçelerin başında sanırım Bodrum gelecektir. Bu kardeşlik hissinin verdiği duyguyla bunu ifade ediyorum. Arkadaşlar benim siyaseten dedim ya 35 yıldır gerek ilçemde gerekse Muğla'da herkes benim özellikle siyasi tavır ve duruş olarak medeni cesaretim ve cesaretimle beni bilirler. Bu anlamda hiçbir tavır ve yarışa girmekten çekinmem. Herhangi bir şekilde de bir korkaklık şeyini siyaseten kabul etmem. Şunu net olarak ifade edeyim. Benim büyükşehire aday adayı olmamdan şu anda Milas'taki en çok AKP'liler memnunlar. Çünkü yani diğer aday aday arkadaşlarım da çok değerli Milas'ta ama en çok benden çekiniyorlardı. Ama dedim ya benim bir karar vermem gerekiyordu. Bu karar herhangi bir başka partinin adayı ya da aday adayı üzerine kurulmuş bir karar değildir. Bu konuda cesaret sınavımı ben aslında 2009'da ilk aday adaylığımda verdim. Bahsettiğiniz arkadaş korktuğu o seçime giremediği için beni aday yaptılar. 2009'da belediye meclisinden aday, belediye başkanı seçilen arkadaş başka partiye geçince dedim ya bir panik başlamıştı. Biz aslında ismi geçen kardeşimizi, arkadaşımızı ki benim okuldan da sınıf arkadaşımdır. Hem belediyede şey yapıyor hem de sınıf arkadaşımızdı. Tam bir yıl piyasada adayım diye dolaştı. Memurların istifasına 2 gün kala adaylıktan vazgeçti. Adaylıktan vazgeçerken de bana sen çok emek verdin, bu iş senin hakkın, sen aday olmalısın dedi. Ben de dedim ki edebiyat yapmayı bırak, sen bana günahını bile vermezsin. Yani rakipten korkuyorsun, kafanda seçimi kaybetmişsin. Onun için kaçmanın yollarını arıyorsun ve olay bana yıkıldı kaldı. Dedim ya o seçim benim hayatımın en zor seçimiydi. Hiçbir şekilde hiçbir adaydan çekinerek siyaset yapmam. Ama şunu hep söylemişimdir. Arkadaşlar ben yılların parti emekçisiyim. Bu anlamda partimin bana ihtiyaç duyduğu her noktada ben yarışa girerim. Ve bu anlamda da Barış Saylak'la yarışmaktan Milas'ta çekinecek, korkacak en son insan benim.
Biz ortaokuldan beri aynı sıralarda oturduk. İki muhtaroğluyuz. İkimiz de birbirinin ciğerlerini biliriz. Onun için bu soruyu sorulmamış kabul ediyorum. Ve şunu da net iddia ediyorum. Eğer adaylaşırsa Barış Saylak, bunu da buraya yazıyorum, geçen seçimde aldığı oyu kesinlikle alamayacak. Bunu da burada ifade edeyim. Çünkü Milas, dedim ya, ön seçim yapacak, eğilim yoklaması yapacak ve eğilim yoklamasında çıkan adayın arkasında hep beraber kapı gibi duracağız. Ve Milas'ı yine Cumhuriyet Halk Partisi'nin bayrağını dikecek şekilde seçimi alacağız. Bu konuda il tarımdan gelmiş, şuradan gelmiş falan filan o bizi hiç ilgilendirmez. Çünkü o sadece seçim dönemlerinde gelir, orada halkla şey yapar. Biz seçim harici dönemlerde de sürekli halkla iç içeyiz. Ben hiçbir yaz tatil yapamadım arkadaşlar.